Evet.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün biraz arazi yapalım dedik. Cihazımız Goldtime M D bir. Ee, şimdi cihazın arazi performansına bakıyoruz. Araziyi göster. Arazi şartları çok zor. Gördüğünüz gibi.
Tam bir tepedeyiz.
Şimdi cihazımızın toplam ayarını yaptık. Cihazımız demire yarım kapalı şekilde, yarım ayrımda şu anda. Cihazda gördüğünüz gibi ota vurmakla ondan sonra bir tepki yok, bir ses yok. Hatta şöyle yapın ben, görsünler. Yani ota böceği ötmez. Cihazda en ufak bir ses de yok. Arazide gezerken ondan sonra gayet stabil bir cihazdır. Bunu baştan söyleyelim. Yani otluk arazi, taşlık arazi, böceklik arazi fark etmez. Cihazımız istenirse burada zemin sesi olarak da kullanılabilir. Şöyle zemin sesini biraz açtık. Ondan sonra şu anda cihazımızı arama yaptık.
Yanlış.
Şeyi de göster. Arazi şöyle şartlarını göster. Yerin ne kadar zorlu bir yer olduğunu görsün herkes.
Arazi sarp bir kayalık. Burada eski yerleşim yerlerinden birisi.
Tamam, dedektörden tarafa dön. Kamera kapatalım biraz. Bakalım neymiş. Demir.
Evet.
Güzel bir yaşam falan ama ya <clears throat> bayağı da cihaz geçmiş buradan. Görünen bu. Yani şu anda da daha cihazımız bir yerde de tepki vermiyor. Tabi demir hariç. Demiri açtığımız zaman
Çok demir çıkar.
çok demir çıkar. Şu anda cihazı biraz demiri açtım. Hatta az önce bir paslı bir çivi çıkardık.
Evet.
Cihaz demiri açık vaziyetteyken.
elli santimden küçük bir çivi.
elli santimlik küçük bir çivi. Zaten bizim nerede bir cihazımız zaten
Çıkarttığımız yer de burası. Tahminim elli elli beş santim.
Büyük bir demir herhalde. Evet, demir.
Aynen demir, demire, demire kapattığım zaman cihazı demiri kesti.
Normalde burası toprak ayarı ağır olan bir yer. Zemin sesini kesemiyorlar diğer makinelerle.
Burada zaten yani piyasada isim yapmış birçok cihaz burada toprak ayarı dahi tutmayan bir yer. Yani cihaz da gayet şu anda göründüğü gibi çok stabil çalışan bir cihaz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Cihazımızda dere kenarında e, suyun içinde rahatlıkla arama yapabilirsiniz. Hatta aşağıda bir dere var. Az sonra o derede de arama yapacağım. O dereyi de göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da e, derenin içinde, suyun içinde de arama yapacağız. Bunu da söyleyelim. Bunu da ondan sonra insanlar birebir görmüş olurlar. Hani cihazımız piyasadaki Pulse sistem adı altında V L F işte bilmem ne e, satılan, fahiş fiyatlara satılan birçok cihazın üzerinde bir cihazdır. Derinlik konusunda da ondan sonra e, bugün çok yüksek fiyatlara satılan cihazların çok üzerinde derine dalan bir cihazdır. Bu normal bir V L F gibi değil, hibrit bir cihazdır. Bu cihazda e, normal V L F'de belli bir derinlikten sonra e, altına tren de koysanız görmez. Ama bu bizim sistemde, bu M D bir sisteminde cihazda metal büyüdükçe derinlik de artar. Yani arazide de çok rahat, suda da, plajda da, dere kenarında da çok rahat, gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz, arama yapabileceğiniz gayet güzel bir cihazdır. Cihazda küp olmuş, kayı olmuş, su olmuş, kis olmuş. Bunlar önemli değil. Cihazda derinlik kaybı yoktur. Yani herkesin gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceği, profesyonel anlamda kullanılacak bir cihazdır.